Selçuk Gündem'den herkese merhaba. Selçuk Üniversitesi'nde yaşanan gelişmeleri aktarmak üzere karşınızdayız. Selçuk Üniversitesi Tıp Fakültesi'nde iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç eğitim öğretim yılı on dört Mart cübbe giydirme ve ödül töreni düzenlendi. Üniversite olarak sağlığı ve kalifiye sağlık personeli yetiştirmeyi gündemimizin en ön sıralarında tutuyoruz diyen Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, geleceğin sağlık neferlerini yetiştirirken en iyisini sağlamak için elimizden geleni yapıyoruz ifadelerini kullandı. Aksoy, pandemi süreci ve deprem felaketiyle sağlık personelinin hayati öneme sahip olduğunun bir kez daha ortaya çıktığını dile getirdi. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy'la Konya Ovası Projesi Bölge Kalkınma İdaresi Başkanı Murat Karakoyunlu, Sanayi ve Teknoloji Bakanlığı'nın Tarımsal Eğitim ve Yayın Projesi kapsamında Veteriner Fakültesi Hayvan Hastanesi'nin klinik eğitimi ve kırsala yönelik hizmet kalitesinin artırılması projesinin uygulanmasına ilişkin protokol imzaladı. Rektör Aksoy, Veteriner Fakültesi bünyesindeki küçük ve büyükbaş hayvan hastanelerinin Türkiye'nin en güçlü hastaneleri arasında yer aldığını söyledi. Aksoy, KOP Selçuk Üniversitesi işbirliklerinin diğer üniversitelerde model olarak uygulanabiliyor olmasından duyduğu memnuniyeti de dile getirdi. Selçuk Üniversitesi Veteriner Fakültesi, Veteriner Hekimliği Eğitim Kurumları ve Programları Değerlendirme ve Akreditasyon Derneği tarafından otuz Eylül iki bin yirmi dokuz tarihine kadar tam akredite fakülte olarak tescillendi. Türkiye'de bu şekilde akredite olan ilk beş fakülteden biri olduklarını vurgulayan Dekan Profesör Doktor Seyfullah Haliloğlu, ikinci kez akredite olmamız fakültemiz ve üniversitemiz açısından gurur verici diye konuştu. Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, Alaaddin Keykubat yerleşkesinde bulunan Merkez Yemekhanesi'ni gezerek incelemelerde bulundu. Rektör Aksoy'un bu hafta ziyaretçileri de vardı. Konya Ticaret Borsası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Çevik'le Türkiye Kooperatif ve Büro İşçileri Sendikası Genel Sekreteri Metin Güney, Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy ziyaret etti. Selçuk Gündem'in sonuna geldik. Özeti sunulan haberlerin detaylı videolarına üniversite televizyonuyla Selçuk Üniversitesi ve SERATEM sosyal medya hesapları üzerinden ulaşabilirsiniz. Selçuk Üniversitesi'nden yeni haberlerle görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.